Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'ye gideceğim için makyaj çantamı hazırlayacağım. Neler götüreceğim oraya, onları göstereceğim sizlere. Ee, isterseniz başlayalım. İlk başta arkadaşlar Yves Rocher'in bu pamuğunu koyacağım. Bu pamuğunu çok seviyorum. Yuvarlak oval olduğu için bu pamuğunu koyacağım arkadaşlar. Belki bu çantaya küçük olabilir. Başka öbür çantamda alabilirim belki. Essence'in bu renk değiştiren gloss'unu alacağım arkadaşlar. Dudağınıza sürdüm mü de pembeleştiriyor. Ve şöyle göstereyim size de. Böyle ağzı var. Kokusu çilek gibi kokuyor arkadaşlar. Daha yeni aldım ben bunu ve çok memnun kaldım. Almak isterseniz Türkiye'de de vardır kesin. Alın derim. Sonra arkadaşlar şu Catrice'in sanırsam. Aynen. Dudağınıza sürdüğümüzde dudağınızı dolgunlaştırıyor, yani dudak yakan dediğim dolgunlaştırıcı. Naneli olanını alıyorum. Çok güzel ferahlatıyor. Sonra arkadaşlar pudrayı alıyorum. Modelite'nin böyle bir pudrası var. Şöyle arkadaşlar. Bu pudrayı alıyorum yanında. Şunu alacağım arkadaşlar. Kaş, kaş için, kaş boyaması için. Bunun sabunu bitti. Bundan Türkiye'den alacağım arkadaşlar. Ee, Biolis'in böyle kaş boyama kiti. Allığımı alacağım. Max More'un böyle Aksiyon'dan almıştım. yüz altmış üç Cheeky Orange böyle. Blush Power yazıyor. Bu hafif güzel bir pembelik veriyor arkadaşlar. Şöyle size de göstereyim. Tam belli etmiyor. Böyle bir pembelik veriyor arkadaşlar. İnşallah görünüyordur. Bilmiyorum. Ama seviyorum. bir euro altmış küsür sent almıştım indirimde. Golden Rose'un bu rimelini alacağım arkadaşlar. Bunlar da azaldı. Türkiye'den almıştım. Gene bitsin diye. Böyle. Bunlardan alırım. Golden Rose'un rimellerini çok seviyorum arkadaşlar. Bunu da alıyorum. Ee, Essence'in bu Lash Princess diye bir yeni aldım bunu arkadaşlar denemek için. Ama çok güzel. Bayıldım. Çok güzel bir güzel yapıyor kirpiklerinizi.
Bu da böyle arkadaşlar. Sonra Catrice'in böyle far palını aldım. Highlighter ve baz sanırsam bazı var. Far bazı. Şöyle göstereyim renklerini size. Bunu hatırlarsanız bir euroya aldığım diye bir video vardı. Ondan almıştım. Catrice'in gene bu. Bu fondöteni arkadaşlar. Sanırsam fondöten, aynen fondötenini alıyorum. Ee, bunun rengi bilmiyorum, rengini göremedim arkadaşlar. Böyle. Sanırsam bunu da Action'dan almıştım. Süngerlerimi alacağım arkadaşlar. Bunları yıkayacağım, öyle koyacağım. İki tane. Bu gözümün altına yapıyorum kapatıcı sürünce. Bunlar da fondöten falan sürünce. Sonra aynen kalemlerimi unutmamam lazım. Şunu alacağım, şunu koyacağım. Ee, şöyle Essence'in üç tane e, asansörlü göz kalemini alıyorum. İkisi sade renk, üçüncü de siyah simli renk arkadaşlar. Çok seviyorum bu Essence'in kalemlerini. Gözde çok güzel siyahlık bırakıyor. O yüzden üçünü de alıyorum arkadaşlar. Essence'in, Essence'i çok seviyorum markayı. Böyle eyeliner'ını alıyorum arkadaşlar. Eyeliner'ını da koydum. Yves Rocher'in bana hediye ettiği sıfır iki Rouge Elixir diye bir numarası arkadaşlar. Bunu hediye etmişti. Bunu alacağım arkadaşlar. Çok güzel bir rengi var. Size de göstereyim. Şöyle bir rengi var. Çok seviyorum bu rengi. O yüzden bunu da alacağım arkadaşlar. Ee, Catrice'in bunu da bir, bir euroluktu sanırsam. O zaman almıştım. sıfır on rengi arkadaşlar böyle. Bu da hafif böyle pembemsi renkte arkadaşlar. Bunu da böyle rengini göstereyim. Böyle. Bunu da alacağım arkadaşlar yanıma. Bunu almayı düşünüyorum. Bir de Maybelline'in böyle e, Colossal diye sanırsam. Bunu da Türkiye'den almıştım. Bunu alacağım arkadaşlar. Böyle şeyi var. Ağzı var. Bunu da koyuyorum. Sonra şu kalemi de alayım hatta. Kruidvat'ın, burada Kruidvat mağazası var. Onun böyle bir göz kalemi pembe. Bunu da böyle göstereyim size.
Bunu da çok sevdim arkadaşlar. Bunu da yanıma alıyorum. Ee, sürdüm mü de beyazlık gö- beyaz gösteriyor pembe yerine. Çok seviyorum. Ee, şu lip gloss'unu alacağım. Pembe böyle. Çok güzel kalpli. Bu da böyle arkadaşlar. Bunu ben sanırsam Action'dan almıştım. Çok güzel durmuyor mu arkadaşlar ya? Bunu da alıyorum. Tam kapatamamıştım. Essence'ın bu simli ojesini alacağım arkadaşlar. Glitter Effect diyor. Ee, Catrice'in lan bu ne? Ya bir şey olmuş. <laughs> Şu ojesini alacağım. Bu da böyle arkadaşlar. Bu rengi seviyorum. Ee, Essence'in şu güzel pudra pembe, pembesi gibi rengi var. Bunu alacağım. Flormar'ın şu rengini alacağım arkadaşlar. Fuşya rengi gibi. Ve şu ten rengini alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bura böyle. Sonra bakım için arkadaşlar, yüz bakımı için, makyaj için bitti. Bu kadar. Yüz bakımı için arkadaşlar bunu yeni almıştım. Yves Rocher'in böyle nemlendirici krem. Gece yatmadan sürüyorum. Bunu alacağım arkadaşlar. Bu çok güzel. Çay ağacından yapılmış sanırsam. Çay yaprağı ya da çok güzel kokusu. Öyle bir ferah kokusu var ki arkadaşlar. Bunu yanımda alacağım. on altı euroydu sanırsam. on altı euroya mı düştüydü bir şeydi sanırsam. Ee, ha bir de bu makyajlar içinde bu miseler suyunu alacağım. Yves Rocher'in Pure, Pure Mente'nin. Sonra Catrice'in bu yüz serumunu alacağım arkadaşlar. Böyle çiçek var içinde. Şöyle göstereyim. Böyle. Bunun da kokusu böyle çiçek var. Bir çiçek, violet mi deniliyor bir şeydi. Onun kokusuna benziyor. Ee, gözaltı nemlendiricisini alacağım böyle Yves Rocher'in gene. Bunu bana hediye etmişlerdi. Böyle.
Bunun kokusu yok arkadaşlar ama verdiği o ferahlık böyle gözümün altına parıltı veriyor. Çok güzel arkadaşlar. Ben bunu çok seviyorum. Kremine bayılıyorum, o yüz kremine. Muhteşem bir yumuşatıyor yani. Evet arkadaşlar, size fırçalarımı da göstereceğim. Ee, alacağım fırçaları böyle bir allık sürmek için böyle veya da dağıtmak için fırça alacağım. Böyle. Bunu aydınlatıcı falan sürmek için şöyle şuralarıma, şuralarıma falan veya kaş altlarıma veya bir şeyler sürmek için alıyorum. Aslında fondöten fırçası arkadaşlar ama kullanmıyorum. Belki gene de yanımda götürebilirim. Yani sevmiyorum ama gene de götüreyim lazım olursa. Şunu alacağım arkadaşlar. Bir de şunu alacağım arkadaşlar. Eyeliner çekmek için böyle bunu alacağım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın diyorum. Hoşça kalın.